Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Windows onda Update nasıl kapatılır onu öğreneceğiz. İşlemimiz iki aşamadan oluşuyor. Öncelikli olarak başlata hizmetler yazarak hizmetleri açıyoruz. Aşağı kaydırarak Windows Update'i buluyoruz. Windows Update'e çift tıklayarak başlangıç türünü devre dışı, çalışıyor kısmını durdur yapıyoruz. Uygula tamam dedikten sonra penceremizi kapatabiliriz. Sırada ikinci işlemimiz var. Başlata gpedit nokta M S C yazarak Enter'a basıyoruz. Açılan penceremizde sırasıyla bilgisayar yapılandırması başlığı altındaki yönetim şablonlarına, daha sonra Windows bileşenlerine tıklıyoruz. Windows bileşenlerinde aşağı kaydırarak Windows Update'i buluyoruz ve çift tıklıyoruz. Sağ taraftaki ayar menüsü başlığı altındaki otomatik güncelleştirmeleri yapılandıra tıklıyoruz ve açılan penceremizde devre dışı bırakıldı seçeneğini seçerek uygula tamam diyoruz. Windows Update'imiz kalıcı olarak devre dışı bırakıldı. Vakit ayırıp videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.